İmzan varsa tarihinde, dününde, set oldunsa düşmanların önünde, milleti kahreden acı gününde, gözyaşı dökersen bu vatan senin. Sütü bozuk dar zamanda, el olur her kavgada. Yiğitlere gel olur, yanan yüreklere ırmak sel olur. Çağlayıp akarsan bu vatan senin. Korudunsa kurşun dahi yiyerek, sevmişsindir düşünerek, duyarak. Çıplak yerler yeşillensin diyerek, bir fidan dikersen bu vatan senin. Ne demek ikilik, ne demek hizip? Bazen itaatten intikam cazip karanlık.